Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün e, ofisteyiz. Beni bildiğiniz gibi bir şantiye elemanıyım aslında. Fakat bugün biraz ofiste şantiye elemanı ne iş yapar? Hani bizim işimiz şantiye diye e, şantiyede kontrollerimiz ya da onları bunları yapınca işimiz bitmiyor tabii ki. Bugün de ofisimde ağırlamak istedim sizleri. Ofiste bir şantiye elemanı ne iş yapar? İşin kontrolü, takibi nasıl sağlanır? E, ne gibi sorumluluklarımız var? Bunlardan biraz bahsetmek istedim aslında. Şimdi öncelikle tabii ki kontrolleri belli bir sıraya şunu şu gün yapalım, bunu bugün yapalım deme şansınız yok. Çünkü hangi şantiyede ne iş yapıldığını tam olarak takip edemiyorsunuz ve bu sizin kontrolünüz dışında gerçekleşen bir olay. Yani bir anda şantiyenin birinden arayıp e, abi işte demir şu saatte hazır, işte şu saatte beton dökeceğiz, biz beton aldık diyebiliyorlar. Ya da herhangi bir sorun için abi şöyle bir sıkıntı var çözemedik gelin diyebiliyorlar. E, daha önce de belirtmişimdir büyük ihtimal. Yani şu an Türkiye genelinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü dışarı bazı şehirlerde yaşayan arkadaşlarım var yapı denetimlerde. Onlardan da aldığım tepki şu. Yap, yapı denetimlerde inşaat mühendislerini genel olarak şantiye şefi gibi kullanıyorlar. Yani şantiyede olan herhangi bir problemde direkt e, yapı denetimi arayıp ya böyle böyle mi yapsak, şöyle şöyle mi olsa diyorlar. Ya da e, mesela kendileri teslim almıyor. Örnek veriyorum, demir yapılmış, e, hazırlanmış, demir imalatı bitmiş. Şantiye şefi ya da orada sorumlu bir e, taşeron ya da müteahhit o işi teslim alıp bizi aramıyor. Biz gidiyoruz. Şurada şu eksiğim var, burada bu eksiğim var, yap diyoruz. Bence bu yanlış bir şey. Neyse, ofis olayına dönelim. Ofiste ne iş yapıyoruz? Benim şimdi e, şöyle bir takvimim var arkadaşlar. Şimdi mesela şu yeşille gördükleriniz büyük ihtimal aynalama olduğu için yazılar tam okunmayacak ama mesela şu yeşiller e, benim beton attık, beton attığım zamanlar. Yani bu be, yeşille belirtilen yerler beton olan günler. Hangi şantiyenin betonu varsa onu yazıyorum. Sarıyla işaretlediğim şeyler de e, birincisi biz e, atacağımız betonu laboratuvara bildiriyoruz öncesinden. Laboratuvarda işte ona göre kendi programını hazırlıyor. Laboratuvara bildirimimi yaptım mı? Ayrıyeten e, kendim bunu e, programdan, WhatsApp üzerinden laboratuvara bildirdim mi? Hem programdan bildiriyoruz hem WhatsApp üzerinden haber veriyoruz saha arkadaşlarımıza. Bir de e, laboratuvarda iki ekip var. Biri saha ekibi, biri e, evrak işlerinin yapıldığı ekip. Evrak işlerinin yapıldığı ekip programı baz alıyor. WhatsApp üzerinden de saha ekibiyle iletişim kuruyoruz. Bu o yüzden önemli.
İ dediğim şey irsali. Yani bu şantiyede beton atıldı. Bu şantiyenin betonu atıldıktan sonra ya da demir işi ıvır zıvır bittikten sonra işte demir olaylarında falan da aşağı yukarı aynı işaretlemelerim var. Bahsedeceğim. İrsaliyesi ve beton atılırken fotoğrafları kaydedildi mi bilgisayara? İlgili klasöre bunlar atıldı mı? Bu Excel. Kendi Excel'inde bu beton işi bitildi, atıldıktan sonra işlemesi yapıldı mı? Örnek veriyorum, yüz on metreküp beton dökülmüş. Ben bunu kendi Excel'ine işliyorum. Kaç numune alınmış, hangi tarihte dökülmüş, beton sınıfı nedir? Ee, hani belli bir beton sınıfı olsa da bazı şartlarda mesela üst sınıfta beton dökebiliyoruz. Ya da mesela su basmanda e, taşıyıcı olmayan bir e, betonarme yapı olduğunda e, örnek veriyorum, normalde beton sınıfı C otuz otuz yedidir ama adam C yirmi, C yirmi beş dökebiliyor. Ya da mesela saha betonu. Saha betonunu istediği gibi döker. Bunun gibi mesela. E, Excel sıfır. Bir de benim Excel sıfır diye yaptığım bir şey var. Bunu da eski yapı denetimimden öğrendim. E, bütün şimdi birinci Excel o şantiyenin kendi Excel'i. O şantiyenin demiri, ıvırı zıvırı, betonu, her şeyi kendi Excel'inde var. Bir de bütün işleri genel itibariyle kontrol edebileyim diye Excel sıfır diye bir şey oluşturdum. İşte hangi tarihte hangi şantiyenin betonu dökülmüş. Genel hatlarıyla. Ondan sonra hangi şantiyeye çelik numunesi gelmiş. Mesela buradan ben raporu gelmeyen çelik varsa kontrol edebiliyorum. Raporu gelmeyen kalot varsa, alınmayan bir numunemiz varsa ben buradan bunun takibini yapabiliyorum. Burası bu şekilde. Şu pembe olarak gördüğünüz şeyler işte belediyeyle, çevre ve şehircilikle seviye kontrollerine falan gittiğimizde yaptığım bir işaretleme. Harita kontrolü mesela. Ee, yani genel olarak betonarme yapıyla alakası olmayan, benimle alakası olmayan ama kontrolünü yaptığım işlerle alakalı. Bu yıldızla işaretlediğim yerler demir. Ee, bir demir, şantiye bir demir geldiği zaman bunu demir metraj karşılaştırmasına işliyoruz. Ve bu demir metraj karşılaştırmasında eğer eksik varsa tabii ki ek demir talep ediyoruz. Ee, bu işlemler bittikten sonra yine burada WhatsApp bildirimi, program bildirimi, irsaliyesini kaydettim mi, Excel'ini işledim mi, bir de dediğim gibi Excel sıfır dediğimiz genel itibariyle olan Excel'e bunları işledim mi, burası var. Şu turuncuyla gördüğünüz şeyler kontroller. Ben bunları mesela ne yazmışım? M A K. Şöyle bir bakayım. M A K Yıldırım Beyazıt aks kontrolü. Mesela burada önce bunu yazdıktan sonra şantiye adını yazıyorum. Burayı turuncuyla işaretliyorum. Kontrolünü yapıp resimlerini attıysam kontrolün, ondan sonra tamamını boyuyorum. Bu şekilde bir yol izliyorum. Ee, Şantiye planlaması genel itibariyle bu şekilde oluyor. Onun dışında e, ofiste mesela yaptığımız işlerden ne var? Beton sonuçları, çelik sonuçları geldiği zaman bir şantiye elemanı olarak bunları kontrol etmekle yükümlüyüz aslında. Ayrıca bunları yapan bir de denetçimiz var. Ama e, biz saha elemanı olduğumuz için bunları e, takibini aslında bizim yapmamız hem kendi açımızdan daha iyi oluyor hem de işin yürümesi açısından daha e, verimli oluyor. Çünkü kontrol elemanımız, ya daha doğrusu denetçi elemanımız her zaman e, işi takibini sağlayamayabiliyor. Sahaya çok fazla çıkmayabiliyor. Onun dışında başka neyden bahsedebilirim sizlere? Genel olarak yürüttüğümüz işte bu karotlar falan geldiğinde bunların değerlerini kontrol ediyoruz. Ee, bazen ufak tefek hatalar yapılıp büyük e, sıkıntılara sebebiyet verilebiliyor. Ee, bazen mesela kolon isimleri iki kez yazılmış oluyor. Bazen evraklar eksik gelmiş oluyor. Yani bunların kontrolünü yaparak teslim alıyoruz. Mesela beton sonucu geliyor. Laboratuvar bize bunun düşük olduğunu bildirmiyor mesela. Ya da standart sapma falan oluyor. Bunları bildirmiyor ama biz kontrolünü sağladığımızda burada bir yanlışlık olduğunu görebiliyoruz. O yüzden hani gelen sonucu aa bize bildirmediler deyip ya da sorun yoktur deyip direkt teslim almıyoruz. Ee, onun dışında şantiyede imzalatmamız gereken evraklar var. Bu evrakları düzenliyoruz. Bunlar nedir? Beton e, döküm tutanağı, e, kalıp demir kontrol tutanağı. Ya bunların kontrolünü yaptıktan sonra bunları e, müteahhite ya da şu an resmi şantiye şefine imzalatıyoruz. E, onun dışında daha başka bahsedebileceğim neler var? Aslında ofis elemanı olarak yaptığımız çok fazla bir iş yok. Ha, genel olarak ben ne yapıyorum mesela? Bir şantiye yeni geldi diyelim ki. Şantiye henüz başlamadık. Herhangi bir hafriyat bilmem ne yok. Sadece ruhsat alınmış. Bu yapının öncelikle Excel'ini oluşturuyoruz. Ee, eğer talep olursa ilerleyen zamanlarda bu Excel'leri nasıl oluşturduğumu, hangi kutucuğun ne işe yaradığını ona göre de anlatabilirim. Bu Excel'leri sisteme de yükleyebilirim isterseniz. Yorumlarda bunu belirtirsiniz. Yani en azından belki bunu uzun süre yapı denetiminde çalışan arkadaşlar ihtiyaç duymayabilirler ama onlar zaten sistemlerini oturtmuşlardır. Ama en azından yeni işe başlayacaklar ya da yeni işe başlamış arkadaşlar için bir öncü gibi bir şey olabilir. Yani yardımcı bir e, döküman olabilir diye düşünüyorum. Şimdi diyelim ki yeni bir iş geldi. Öncelikle bu işin, şimdi zaten iş artık bize geldiğinde hani bizim hani bu şantiye başlıyor, bu şantiye işe başlıyor dediği anda zaten o proje kontrol edilmiş, e, evrakları teslim alınmış olması gerekiyor. Benim ilk yaptığım şey metrajını almak. Metrajını alıyorum, bunu Excel'ine işliyorum. Çünkü bu şantiye demir gelecek, beton gelecek, neye göre geleceğini bilmem gerekiyor. Öncelikle bunun Excel işlemlerini yapıyorum. İşte e, bu Excel'de İ B İ F bilgileri, adres bilgileri, denetçi bilgileri, iletişim bilgileri, e, işte şantiye kaç katlı, ıvır zıvır bunlar yani şantiye ile ilgili genel bilgiler de mevcut.
Daha sonra e, ilk yaptığımız şey harita kontrolü. Yani köşe noktaları ve kod kontrolünü yapıyoruz. E, kimi zaman şantiyeye harita mühendisimizle beraber gidiyoruz. Kimi zaman da kontrol, harita kontrol elemanımız kendisi gidiyor. E, duruma göre haberleşiyoruz. Müsait oldukça beraber geçiyoruz. Bunlara bence hani benim işim değil, ne gerek var gitmeme dememeliyiz. Yani şantiyede göreceğiniz her şey sizin için bir tecrübe. Bazen tesviyenin nasıl yapıldığı, bazen kazı alanında nelerin farklı yapıldığı, bazen mesela dimdik, e, kazıyı dik yapıyorlar. Bazen mesela şev vererek yapıyorlar. Bunlar mesela gördüğünüz zaman neye göre yapıldığını bilmeniz aslında sizin için bir tecrübe oluyor. E, daha sonra akslar artık hani e, zemin ayarlandıktan sonra akslar çakılmadan önce bir grobeton atıyoruz. beş santim oluyor genelde bu. beş santim pardon on santim oluyor. on santimin üzerine bir e, bitümlü, genelde üç milimetre kalınlığında bitümlü membran kullanılıyor su yalıtımı için. E, bundan sonra beş santimlik bir koruma betonu. Bunun üzerine temel imalatı başlıyor. Temel imalatı başlamadan önce ben e, akslar çakıldığı anda bir kontrol gerçekleştiriyorum. Çünkü eğer demir işlemi bittikten sonra, çünkü demir bitiminde temelle beraber kolon filizleri de çıkmış oluyor. Bu işlemden sonra eğer kontrole giderseniz akslarda bir hata varsa o kolonun geri yerinin değiştirilmesi çok sıkıntılı bir iş. Çünkü adam altına etriye atmış oluyor. Bunları bağlamış oluyor. Kolon filizleri zaten aşağıdan gönyeli oluyor. Bunları yerinden yeniden sök, tak, geri bağla çok uzun bir iş. Bu gerçekten çok e, zaman harcatan bir iş, bir şey oluyor. O yüzden yani yarım saat, bir saat ayırarak bunun akslarının kontrolünü yapıyoruz. Devamında demir işlemi başlıyor. E, demir de temelde tabii ki temel döşeme diyelim. Temel döşemesi diyelim. E, alt üst ızgara donatılarını sayıyoruz. E, ilavelerine çok dikkat ediyoruz. Asansör kenarlarına, e, asansör kuyularına dikkat ediyoruz. E, kolon filizleri zaten dikkat etmemiz başlıca gereken e, konulardan bir tanesi. Ve şuna çok dikkat etmeliyiz. Bunu genelde yapmazlar. Yaptırmaya çok özen gösterin. Ben her şantiyemde yaptırıyorum. E, kolon filizlerinin temel içinde kalan kısmına etriye bağlamıyorlar. Bunu mutlaka bağlatıyoruz arkadaşlar. Var. Yani çoğu projede var bu. Hani şu ana kadar bana denk gelmedi ama eski projelerde belki olmayabilir. Bilmiyorum. Ya da temel derinliği az olan projelerde belki olmayabilir. Ee, bunun dışında çiroz attırmak, çiroz herhalde olmuyor bildiğim kadarıyla. Biz bir iki tane ben attırıyorum ama zaten çok e, yüksek olmadığı için ben bir iki tane attırıyorum yine de attırabildiğim kadarıyla. E, Su basman aralarındaki, yani su basman perdesi diye geçiyor aslında. Bodrum perdesi diyoruz ama su basman perdesi diye geçiyor aslında. Ee, bunların arasında genelde on ikilik donatılar kullanılıyor ama bu donatılara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlarda hata yapılma olasılığı çok yüksek. Çünkü topluca belli bir adette getiriyorlar. Ee, oraya bırakıyorlar. Sonra oradan bir iki tanesini öbürü başka yere alıyor. Eksik ya da bilmem ne diyor. O da orası tam zannediyor. Atıyor. Eksik kalabiliyor. Bunlar unutulabiliyor. Hani kolonlarda, perdelerde genelde unutulmuyor ama su basman perdesinde eksikler çok oluyor genelde. Ee, bunlara ek olarak neyden bahsedebiliriz demirle alakalı? Ee, su basman perdesinde tevzi arttırmaya çok dikkat edin. Çünkü beton dökümü esnasında bunlar bağını kırıp e, şöyle durabiliyor, şöyle durabiliyor. Yani çok saçma sapan absürt imalatlar olabiliyor. E, bu sefer de bodrum perdeyi yaparken gelen filizle bu filiz, aşağıdan gelen filiz çakışmayabiliyor. Şöyle kalabiliyor yani. Daha doğrusu şöyle diyelim, şöyle kalabiliyor. Bu imalatları kabul etmiyoruz. Beton dökümüne geldik diyelim. Beton dökümünde yapacağımız işlemlerde temelde genelde vibratör kullanmazlar. Ee, kimsenin öyle bir huyu yoktur. Kullandırabildiğiniz kadar kullandırın. Ee, ama şöyle de bir olay var. Yani bir metrelik temelin neresine vibratör atacak? Ben ilk başta mutlaka e, hani temelin her tarafına vibratör kullanmasalar bile asansör kenarlarına, işte çıkıntı kenarlarına, e, temelin dışa bakan yüzey kısımlarına, çünkü donatının çok olduğu kısımlar oralar. Buralara vibratör attırıyorum. Vibratör kullandırıyorum buralarda. Ama orta kısımlarda falan e, çok fazla ihtiyaç duyulmuyor. Gerek de yok bence zaten. Kolon diplerine mesela, kolon diplerine mutlaka e, vibratör vurdurmamız gerekiyor. Bu şekilde imalatlarımızı yaptırıyoruz. E, temel yap büyük metrekareli alanlarda temel atılırken genelde bir baştan başlar iki ya da üç pompa bir yerde buluşur. Ama e, şöyle bir şey var. Eğer beton geç geliyorsa ya da tabliye çok büyükse, alan çok büyükse e, beton çekebiliyor. Kalıpçı da diyor ki ya işte şöyle de böyle de e, tesviye ayrı yapıyoruz bir belli bir kısmını yaptırmayın. Beton demire gelecek kadar döktürün. Eğer beton çekmeye başlarsa bir yerden de tesviyesini aldırın. Ya da parça parça döktürün. Yani bir yere bir beton yiyip, bir yere bir beton yiyip e, uzun süre orada kalan beton beklemesin. Betonu sersin hızlı bir şekilde. Yani şöyle söyleyelim, bunu yüzde olarak düşünün. Mesela şunu yüzde olarak, bunu bir temel yüzeyi olarak düşünün. Şurayı döküyor, şurayı döküyor, şurayı döküyor. Bir aynı şekilde buradan da geliyor bu şekilde. Şuraya gelene kadar, ortada yere ortaya gelene kadar buradaki beton çekmeye başlıyor. Neden? Bir mikser buraya döktü yüzde on. Bir miktar, bir mikser buraya döktü yüzde on. Bir mikser buraya döktü yüzde on. Beş araba döktüğünü farz edelim. Bir oradan bir buradan geliyor ya.
beş araba aşağı yukarı iki saatte falan dökülür. bir buçuk saatte falan dökülür. Artık bu beton çekmeye başlayacak. Eğer e, şimdi mesela bu temel sonuçta tek şerit halinde ya, buradan, buradan da gelecek. E, yani aslında başa dönene kadar, çünkü bir de bunun bu tarafı var. Buraya gelene kadar tekrardan bu beton çekmeye başlayacak. Bunun olmaması için ya e, bu betonu hızlıca serdireceksiniz buraya tek seferde böyle böyle böyle. Yani bunu nasıl anlatabilirim daha anlaşılır şekilde? Betonu bir metrelik temelimiz var diyelim. Betonu yetmiş santim döktürmeyeceksiniz de kırk santim otuz santim döktüreceksiniz. Tekrardan başa dönme ihtimaliniz olacak. Bu şekilde sere sere geleceksiniz. Yoksa beton çeker ve o temelde bir süreksizlik yaşanabilir. İlerleyen kısımlarda zaten e, beton işi bildiğimiz gibi e, bununla ilgili belki bir video çekeriz ilerleyen zamanlarda. Bodrum'da dikkat etmemiz şeylerden, gereken şeylerden bir tanesi de kuranglez yükseklikleri. Kuranglez genişlikleri. E, çünkü bunlar mimariyle uyuşmayabiliyor. Genelde yaşadığımız sıkıntı mimari, mimarideki kuranglezlerle statikteki kuranglezlerin yerinin uyuşmaması. E, ikinci hususta kranglezlerle ilgili kranglezlerin üzerinde şunu kranglez boşluğu olarak düşünürsek üzerine filizlerin gelmemesi. Kiriş altında kalıyor diye filiz atmıyorlar. Gerekiyorsa bunu beş on santim aşağı çekiyoruz. Buraya kranglezlerin üzerine normal filizlerimizi koyuyoruz. Bu şekilde e, şantiye ve ofis deneyimlerim bu şekilde benim. Sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şeyler olursa e, hem ofis işi hem şantiye işiyle alakalı istediğinizi sorabilirsiniz. Yoruma yazabilirsiniz. Mail adresimden bana ulaşım sağlayabilirsiniz. E, yeni bir mühendisim. Sahada uzun bir süre bulunsam da mühendis olarak yeni çalışıyorum. Hani iki yıllık bir deneyime sahibim. Elimden geldiğince acemi bir mühendisin neler yaşadığını, neler gördüğünü ve neleri tecrübe ettiğini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Siz de bana bu hususta yardımcı olursanız soracağınız her soru bana artı bir şey katar ve size de bir şey katar. Ben çok şey kazanırım soracağınız sorulardan. Ee, belki ilerleyen zamanlarda sahada tekrardan mesela bir mimari kontrolü inşaat mühendisi nasıl yapıyor? Elektrik projesini, sıhhi tesisat, kalorifer tesisatı projesini nasıl kontrol ediyor? Belki bunlarla ilgili bir video çekeriz. Hani istediğiniz şeyleri yorum kısmında belirtin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Cevaplamadığım kısımda da öğrenirim. Sonrasında mutlaka bununla ilgili bir video çeker, bilgilendirmesini yaparım. Herkese teşekkür ederim. Ee, izlediğiniz için e, minnettarım. Bir beğeni de atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi şantiyeler.